Arkadaşlar merhabalar. Ee, daha önceki videomda e, sizinle bir balta e, balta paylaşmıştım. Bitmemişti daha. Onu tekrardan bittikten sonra sizinle paylaşacağımı söylemiştim. E, dün itibariyle bitirdim. E, iki günümü aldı e, ama değdi. E, güzel bir balta oldu. E, müşterim de daha gelmedi. E, birkaç gün sonra gelir ama gelmeden paylaşayım dedim. E, size detaylarını göstereceğim baltanın. E, bakın şurayı ekstra kendisi çatı ustası olduğundan e, çivi çakmak için e, noktalama yaptım. Burası saf çelik şura. Çivi çakmak için keser gibi. Şuraya e, Mustafa Usta e, isim yazdım. Şuraya e, iki bin yirmi bir e, tarihine, e, bu yılın tarihine attım. E, arkadaşlar mesela şu köşelere bakın, çok güzel. Şuralar mesela bakın şuralara. Bak noktalara bakın. Ha, şurada e, bize ait bir e, simgemiz var. Güneş ablem. Şurada yaptığımız e, özel işlere şunu iki tarafta bakın. Şura, e, bir de şurada var mesela. Simge olarak biz bunları kullanırız. Güneş mesela damga olarak vururuz. Ekstra. E, burayı deldim. E, hem görünüş itibarıyla e, hem de e, evlerde duvara asmak için çiviye veya herhangi bir şeye e, çocuklardan falan e, çocukları korumak için bunlar şu şekilde asılabilir mesela bu delikle. Hem görüntü için güzel oldu. Şu kenarlara e, bir kesim verdim köşe. Şurası oval, şu kenara da, şu kenara da. E, şuralar çok güzel oldu. Ayrı bir hava kattı baltaya. Şu kenara komple. Şuradaki köşeler çok güzel oldu. Artı şu oval arkadaşlar bakın şu oval. Bakın bu çok süper bir şey. Şuranın, e, şurada aynen köşeyle birleşmesi, şu köşeyle şurası çok güzel. Milimlik aynendir iki taraf. Bakın arkadaşlar burayla bura aynendir. Sanki kumpas vurdun dövüştün de aynen. Aynendir. Bu da bizim ustalığımızın, becerimizin e, bir işi. Evet arkadaşlar bakın çok güzel. Şuralar mesela küpü, şurası. Mesela şu köşeler. E, sapını da tabi alan müşteri kendisi taktıracak. E, e, tabi buna şimdi acaba kesmesi nasıl diye merak edeceksiniz. Arkadaşlar jile mesela tıraş olacaksan eli yakışan birisi olmuş olsa bununla seni tıraş edebilir. Tıraş ol o derece keskin. Ee, tabi yüzünüzü kesmezse ama siz denemeyin yine. Size de ama göstermek istedim keskinliğin ne kadar olduğunu. Şu işte kolumdaki şuralardaki tüyden mesela e, gösterebilirim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar, dümdüz etti. Hiçbir şey kalmadı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şey kalmadı. Yani o derece keskin. Yani bu baltayı da böyle kesmek yakışırdı. Ya yaptığım işlerin hepsi bu kadar kesiyor ama buna da özel bir e, ya ilgi duydum. Güzel bir şey oldu. E, müşterim de emekçi, e, el emeğiyle kazanıyor. Daha önce de dediğim gibi çatı ustası. E, bizim sektörden daha doğrusu e, ona hayırlı olsun. Güzel. E, bu kadar da beklemeyeceğini zannediyorum. Hani baltasını görünce de bayağı hoşuna gidecek. E, helale doğuş olsun. Biraz da ben bir şeyler kattım baltasına. Çok da güzel bir şey oldu. Yani e, tek olacak dedim ya, aynen oldu. Bir de daha da bu şekil hani yapmam. Çünkü bu balta bir özel bir balta oldu. Başka türlü yapabilirim. Yani güzel de bir şey oldu. Arkadaşa da hayırlı olsun. Yani güzel bir balta oldu.